Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir kaosun ortasından hepinize merhaba.
Hadi gelin gelin gelin.
Lan dur.
Hadi gelin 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 gelin. Hadi gelin gelin.
Arkadaşlar.
Kavga yok, kavga yok.
<laughs> Buralar yangın yeri. <laughs>
Komple aldı yalan üçkağıtçı.
Ferhat abim coşmuş arkadaşlar.
Sakin.
Bütün köpekleri salmış.
Sakin. Poğaça börek vereceğiz arkadaşlar onlara.
Bir geldim içeriye. <laughs> Her taraf curcuna.
Ama kankaların. Gel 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 gel. Oğlum bu kadar sana vermezler. Gel. Hadi gel al kızım. Tamam. Al sen bunu.
<laughs>
Al bakalım al. Tamam.
Allah'ım ya Rabbim.
Tamam sakin. Biraz sakin. Birazdan, birazdan, birazdan.
Allah'ım ya Rabbim.
Yemek saati biraz gecikti arkadaşlar. Biz akşamları yediriyoruz köpekleri. Akşamda bir kereyle sağlam doyuruyoruz. O gidip gidip Poyraz'a sarıyor.
Oğlum sen kanikorsasın lan. O kangal. Kendine gel.
Gel. Gel. Max. Max buraya gel.
Ne yapıyorsunuz lan o?
Gel gel. Burada, burada, burada. Hani, hani. Gel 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 gel.
Abi Max yanlış iş yapıyor.
Gel Max gel buraya. Max. Max. Max.
<laughs> Abi kavga kavga.
Kavga yok.
<laughs> Bir müdahale et.
Gel buraya. Kavga yok. Max, Max, Max.
<laughs> Sapık Max.
Gel buraya. Buraya gel. Tosun. Buraya gel. Gel. Gel buraya. Aslan. Kavga yok. Aslan. Aferin oğlum.
Hayır kızım üstün batırma. Hayır hayır kızım üstün batırma.
Gel gel. Gel yanıma. Gel yanıma. Gel yanıma. Gel. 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 Hop.
Abi güzel bir atraksiyon ya. <laughs>
Şimdi yemek vermedik ama vereceğiz diye bekliyorlar. Şimdi onları kapatıp diğerlerini salacağız.
Arkadaşlar bir de şimdi <laughs> kızanda dişiler de var aralarında. 2-3 tane de erkek salınık yani. Ferhat abi böyle riskli bir işe kalkışmış ama şu an hiçbir şey olmadı Allah'a şükür.
Biraz. Dur. Hayır bir dakika şimdi bir dakika. Bunu kurtçuk yesin. Al. Al sen de bunu. Sırasıyla parçalayacağım. Bekleyin, bekleyin. Bekleyin.
<laughs> Bademe bak.
Adem sen boyundan büyük yedin. Al bakayım. Oy, elimi ısıracak vallahi. Yam yam. Al. Al bakayım kızım. Evet. Al bakalım. Vay!
Oo, kanikorsa vallahi elini aldı.
Çok sert lan.
Benim geçen elimi ısırdı bir.
Biri elimi ısırdı zaten. Evet böyle iyi mi? Anlaşıyoruz mu? Tamam. Sakin şimdi. Yenisi geliyor. Sakin.
<laughs> Sakince o. Abi Poyraz'ın göz hakkını... O!
Poyraz'a yedirdim ki.
Abi ne uç...
Kanikorsa uçan kanikorsa.
Hatırlıyor musun abi? Uçan Kanikorsa diye bir videomuz var benim onunla. <laughs>
Hayır öyle yap. Gözü döndü. Al bakayım hadi. Al al. Kime vereyim ben bunu? Al. Olsun.
Aslan da benim ağzımın içine bakıyor ya.
Oy. Şerefsiz beni şu an bile bir dakika. Al şurada. Bir dakika al.
O da naz yapacak zamanı buldu var ya.
Gel.
Sakin. Sakin. Sarı Korsa senin yerini alayım mı?
Abi kapının önüne git, gir de giriyor o direkt. <laughs>
Aslan. Tamam. Bir sakin olun. Daha Çin aslanların yarısı içeride.
Evet arkadaşlar, daha içeride olanlar var yani.
Pamuk kızımızın da 3 tane bebeği var. Pamuk kızımız ayrı duruyor şu an.
Evet, onun yavruları da birazcık toparlasın. O zaman videosunu çekeceğiz.
Korsa. Gel buraya. Gel.
Kay. İçeri gir.
İçeriye.
İçeri gir.
Gel buraya. Gel.
Gel buraya. Hey.
Hey, buraya gel. Gel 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 gel.
Gir içeri.
İçeri. İçeri gel.
Gel buraya. Gel buraya. Gel.
Gel buraya.
Al. Al. İstersen tutacağım mı abi, ben sokayım onu.
Sen onu sokamıyorsun.
Gel buraya. Gel buraya. Şşt.
O aç bir tek bununla girer içeri.
İçeriye at abi. At abi içeri.
Al al al.
Hop.
Şerefsiz çok yamyam ya.
<laughs> Abi yamyam ki ne yamyam.
Harbi yamyam. Tamam, bir sakin. Şimdi en zayıf olana en fazla veriyorum her zaman. Benim de bir huyum var. Normalde ölçekleri birbirine yakın doyana kadar yediriyoruz. Ama zayıfsa biraz daha baskı yapıyoruz. Bir de iç parazit yapıyoruz hemen. Şimdi bu kurtçuğumuza iç parazit yaptım daha yeni. Kurtçuğumuz biraz zayıflamış, onun farkındayım. Bu badem var, bir tane badem. Bu badem kızımızı
Bademi zayıflatmamız lazım. <laughs> Arkadaşlar aranızda diyetisyen varsa <laughs> bir diyet programı yazabilir bademe.
da bayağı bir zayıflatacağız çünkü. Bu badem de tospik. Bu badem.
Bu oluşumuz bizim çok tombul ya.
O oluşumuz arkadaşlar evinde istenmiyordu. Bilmiyorum artık sebep gerekçe neyi bilmiyorum. Dedim ben ona her türlü sahip çıkacağım. Ve öyle yaptık. Bu güzel yakışıklı olanı da buraya getirdik. Değil mi?
Tipe bak.
Evet. Şimdi kimi içeri koyayım? Aslan burada yemeğin başında bekliyor. Çok uyanık ya.
Abi aslanı tek geçerim ya. Başka hiçbir şey demiyorum.
Aslan zeka. Poyraz'a bak, Poyraz'a. Burayı yaklaştır bir. Havada kapmazsa ben hiçbir şey bilmiyorum.
Bir dakika.
Yaklaştır.
Şu an oradayım abi. <laughs>
Bir kere de yutar onu. Hadi gelin. Şimdi herkes yerine girecek sırasıyla. Hadi herkes yerine. Çünkü diğer arkadaşları saklıyor.
Abi kurt çok kaşınıyor. Kurdu yerine soksana.
Kurdun yeri neresi? Gel bakayım kurt.
Abi şu açık olan yer.
Gel kurtçum.
Bak. Aynen burası sol. Giriyor zaten içeri. Badem de yanına abi.
Adem mademe gelmiş. Madem Adem badem gelmiş. Tamam sakin. Aslan dur lan, beni yiyecek.
<laughs>
Bademciğim al. Bir dakika. Bademciğim bu da senin. Sakin, size vereceğim daha.
Abi şimdi şeyi aslanla öbürünü buraya.
Sizden daha var. Horlama, horlama, horlama. Sen çok horluyorsun ayıcık. Max sen çok horluyorsun.
Avucunu kapatıp aslanı çağırsana, elinde yemek var sanıyor <laughs> o hala. Bak şimdi bak.
Aslan. Gel aslan.
Gir içeri abi, gelecek o peşine.
Gel aslan. Gel. Burada. Gel. Kap elini.
İyi, tamam dur dur dur. Dur gel.
<laughs> Ben sana ne dedim, elinde yemek var sanıyor.
Bir kez başardım.
Evet.
Ha, Max.
Şimdi. Max Lady'nin yanında abi. Lady yerine girdi zaten. Ferhat abi. Burada, burada abi, burada.
Şila, Şila gel, gel kızım gel.
Ne oldu? Ne oldu? He. He aşkım, he. He. Tamam, tamam.
Tek Max mi kaldı?
Abi Max de Lady'nin yanında. Lady de zaten kendi girmiş.
Alacağız onu ama şu piranalar da biraz koysun. Hadi bakayım. Hey hey. <laughs> Nasıl gidiyorlar gördün mü?
Bir. Abi bak Şile'yi koydun ama Şile'nin kankasını yanına koymamışsın.
Gel Max. Max. Max gel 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 buraya buraya. Oğlum gel gel içeri. Al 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 al. Al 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 al. Gel. Max Max. Max. Bak bak bak. Gel. Gel. Jack Jack gel buraya. Jack.
Kaçak var.
Jack buraya gel.
<laughs> İkisinin arasında takılıyor.
Gel.
<laughs>
Paris. Gel kızım gel. Sen dur. Tamam, bu da başarılı. Şimdi şeylerden salmadıklarımız kimler var? Gel. Bu arkadaşları salmadık. Bu iki arkadaşı hatırlıyor musun? Gel. Hadi bakalım.
Hatırlıyorum. Bu iki arkadaş en uyuz iki köpeğimiz. <laughs> Ama çok seviyoruz yine de. Ne oluyor?
Dışarıda bir şey mi var?
Dışarıda bir şey var ama. Poyraz oraya hemen bir el attı.
Poyraz'a bak.
Bak bak.
Arkadaşlar.
Of!
Kafesi ters çeviriyor geri zekalı. Bak o kafesi ben yaptıkça o ters çeviriyor. Haydi oğlum. Hani oğlum. Al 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 al. Al kov gitsin. Tamam Poyraz'ın. Ömer'in ödü koptu.
Yemin ederim bana öyle çarpsa bak bir düşerdim, net düşerdim.
Poyraz sen adamsın yavrum.
Arkadaşlar dinlensin diye boğazındaki tasmayı çıkarttım. Şimdi boynu daha da yapılı olduğu gözüküyor.
Poyraz şimdi orada dışarıda köpek var.
Dışarıda bir yerde köpek var.
Aynen aynen karşıda köpek var.
Aynen.
Var ya Poyraz bir çıksa parçalar onu.
Ki Poyraz da...
Oha öküz oha. Oha öküz oha.
Abi demek ki Poyraz'ı... Arkadaşlar bazen bir geliyoruz, Poyraz'ın bir yerinde ufak tefek yaralar var. Sebebini merak ediyorduk.
Şuradan çek hayvanı.
Evet.
Görünsün.
Hani oğlum? Hani Poyraz?
Ben ona...
Hani Poyraz? Tut onu. Tut. Nerede? Nerede o Poyraz? Telefonu düşürür. Hani Poyraz? Şşşt.
Ben sana buradan kırpıp atarım, sorun yok.
Gel gel gel. Benim güzel güzel bebeklerim nerede?
Aferin benim oğlum.
Benim güzel bebeklerim. Benim bu iki kızım nerede? Hilton'la Paris.
O iki kızının artı bir özelliği var, onu da söyle abi.
Hilton'la Paris nerede? Hilton'la Paris nerede? Nerede?
Onların artı bir özelliği var abi.
Nerede? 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 Nerede?
Bak bak Poyraz'a bak, Poyraz'a. Arkadaşlar Poyraz buraya çıkıyor.
Poyraz.
Bu kulübeyi de her zaman deviriyor kendi kendine işte.
Hop. Tamam.
Hadi o kankalarımızı da kapatalım. Efe'yi bir tur salalım abi.
Efe'yi Poyraz'ı bir saralım. Hadi bakalım.
Aynen.
Bu kankalarım da var ya, hiç kapanacak gibi durmuyor ama. Neyse. Hadi gelin.
Of. <laughs> Jack'e bak nasıl koşuyor. Evet arkadaşlar, yorumlarda görüyorduk. Köpeklerin videosu, köpeklerin videosu diye.
Evet.
Şimdi biz köpeklerin videosunu çekiyoruz. Gerisini size bıraktık. Beğeni, yorumu takip etmeyi unutmayın. Destek verin bize bu tür videolarda ki daha çok köpek videosu gelsin.
Gel. Hadi bakalım gel. İçeri. İçeri. İçeri.
Lan Rambo ne yapıyorum, bende bir şey yok.
Sürpriz var. Sürpriz var. Rambo.
Abi o bazen yanlışlıkla ısırıyor, haberin olsun. <laughs>
Ben bir yere atarım onu.
Sen onu içeriye doğru götür abi. İçeriye bir tane at, girer zaten o.
Zuzu. Gel gel. Hayır. Şu Jack'ler bir çekilin. Zuzu'nun yanına.
Girecek o.
Al. Al. Gel buraya.
Tamam kapat. Yok yok gel.
Gel buraya. Gel buraya.
Gel.
Gel. Gel. Gel. Gel.
Paris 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 gel.
Gel Paris. Gel. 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 Gel.
Gel kızım.
Gel. Gel. Gel Paris.
Kapıyı açsan gelecek, kapıdan korkuyor.
Ya havle ve la kuvvete. Senin ne işin var burada?
Arkadaşlar köpekleri kapatmak böyle dert oluyor bize işte.
Heh.
Uğraşıyoruz.
Biri simidimi çalmış.
<laughs> Hava da iyice karardı.
Şu Jack'ler iyice bir yaklaşsın Jack'ler. Jack'ler kendi yerine. Gel gel gel.
Gel Jack. Mafya babası <laughs> Jack. <laughs>
Ünlü mafya babası gel. Gel.
Gel tamam gel. Tamam, tamam.
Hayır.
Haniymiş kızım? Haniymiş oğlum? Haniymiş oğlum? Evet arkadaşlar şimdi hepsini kapattık.
Gel oğlum.
Evet.
Al.
<laughs>
Poyraz. Poyraz bir boy ver bak. Gel de bir boy ver.
Dur, dur bir dakika.
Atla bakayım atla. Atla. Atla atla atla. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Benim koca oğlum gel. Gel.
Oo, çok tozlu görünüyor flaşı açınca. <laughs>
Efe'yi de sal gibi.
Efe'yi de mi salayım? Lan yavaş, beni devireceksin. Efe. Hanimiş benim oğlum? Hanimiş? Koş oğlum, koş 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 koş. Lan. <laughs>
Bitirme, bitirme. Bırak Poyraz. Poyraz yargı dağıtıyor arkada.
Çok az görünüyor.
Gel gel gel. Gel gel Poyraz gel buraya. Efe, Efe gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Poyraz yargı dağıtıyor bak. Bırak bırak. Bırak ben onları TikTok'a alacağım.
Oh, Poyraz.
Aa.
Arkadaşlar tabii görüntü kalitesi düşüyor mecburen akşam olduğu için. <laughs> Bir.
Arkadaşlar beğeni yorum eksik etmeyin. Köpeklerimiz de bizim ayrı keyfimiz, ayrı zevkimiz. Ucu ucuna bile zaman bulamıyoruz ama ucu ucuna bulduğumuz zamanlarda bile fırlayıp geliyoruz. Hepsini tek tek salıyoruz, koşturuyoruz, oynatıyoruz, yerlerine koyuyoruz arkadaşlar. Bu Efe, Efe gel bakalım Efe. Gel, gel, gel. Kangal yavrularımız büyüdü. 5 tane Efe ile Poyraz'ın veliahtı olan, öykümden olan yavruları da 5 tane kocaman oldular. Onları bu videoda göstermedim. Köpeklerimizin bayağısını gösterdik size. Olabildiği kadar. Gel, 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 gel. Psikopatlar. Arkadaşlar dediğimiz gibi beğeni yorum eksik etmeyin.